Urfa'nın köklü ailelerinden birinin çatık kaşlı, mavi gözlü delikanlısıydı. Hayat ona felsefeyi, sonra ticareti gösterdi ama hiçbirinde huzur bulamadı. Nihayet bin dokuz yüz ellide bir film setinde sinemanın büyüsüne kapıldı ve HüseyinPeyda ismini aldı. Kariyerine "Söyleyin anam ağlamasın" diyerek başlayan Peyda hem yazdı, hem yönetti, hem de oynadı. Sinemanın doğudaki dilini, derdini ve acısını Mezarımı Taştan Oyun gibi filmlerle beyaz perdeye taşıdı. Ancak işler her zaman yolunda gitmedi. Hatta bir dönem kadın kuaförlüğü bile yaptı. Fakat yüzündeki o sert hatlar onu karakter rollerinin ve kötü adamların aranan yüzü haline getirdi. Yıllarca CüneytArkın'ın karşısında dimdik durdu. O kazandığını sinemaya yatıran, borçlanan ama asla vazgeçmeyen bir sinema emekçisiydi. kırk yılı aşkın kariyerinde iki yüzden fazla filmde rol aldı ve on dokuz filmi yönetti. Kariyerinin tek ödülünü bin dokuz yüz yetmiş yedide Kara Çarşaflı Gelin filmiyle aldı. Ama aslında o sinemaya bir ödülden fazlasını verdi. Bir gözünü. Rabia filminin çekimlerinde gözünü ultraviyole ışınlarına kaybetti. Yıllar sonra bu olayı iş kazası deyip geçtik diyerek anlattı. otuz Temmuz bin dokuz yüz doksanda yetmiş yaşında aramızdan ayrıldı. İzlediğiniz eski filmlerde o gözün acısını, o kalbin yorgunluğunu mutlaka hissedersiniz.